Sevgili Orhanca dostları, EBCED hesabı yaparak yıllık aylık yıldız yorumlarınızı sunuyorum. on beş ayda on altı bin aboneye ulaştık. Havas ilmi, gizli ilimler ve EBCED hesabı konularında sizlere yardımcı oluyorum. Fakat kamera karşısında yıldız yorumlarınızı okumak, kurgusunu yapmak bunlardan anlamıyorum. Öğrencilerim de yardımıyla videoyu hazırlamaya çalışıyorum. Bu konudaki hatalarımdan dolayı özür dilerim. Bir de sevgili dostlarım, özel konularınızı videonun altına değil, Instagram adresime yazabilirsiniz. Çok yoğun ilgiden dolayı sizlere hemen cevap veremesem de önemli konuları ayırıp o kişilere dönüş yapıyorum. İlginize teşekkür ederim. Sevgili kovalar, Ekim ayında size hiçbir faydası olmayan, hiçbir yararı dokunmayan fakat hayatınızda var olmaya devam eden her şeyi bir kenara iterek kendinize yeni bir düzen, yeni bir gündem, yepyeni konulara başlangıç imkanı bulacaksınız. Bu arada bazı zorluklarla da mücadele içinde olacaksınız. Geçmiş aylardaki olayları inceledikten sonra yaşadığınız olumsuz deneyimlerin size tecrübe kazandırdığını ve size daha, sizi daha güçlü bir hale getirdiğine şahit olacaksınız. Aklınıza yatan, size iyi gelen konulara yoğunlaşmalı ve özellikle söylüyorum, dedikodulara kulak asmamalısınız. Ekim ayında kendinizi sorgulamak, kendinizle yüzleşmek isteyeceksiniz. Buna ihtiyaç duymanız Ekim ayının size vereceği imkanları iyi değerlendirmek içindir. Evet, Ekim ayı size güzel imkanlar sunacak. Ekim ayında yakınlarınızla münakaşaların ve arkadaşlarınızla münakaşalarınızın, dargınlıkların çözüme kavuşması için ilk adımı siz atacaksınız. Ve o kişilere gelip geçici sinir ataklarınızın kötü niyetten kaynaklanmadığını karşı tarafa izah etmeye çalışacaksınız. Sevgili kovalar, işinizle ilgili probleminiz varsa ve işinizi değiştirmek, işten ayrılmak istiyorsanız bu ay bu girişiminizi ertelemenizi istiyorum. Kovalar bu ay evlerine daha çok zaman ayıracaklar. Sevgili kova dostlarım, bazılarınız bu ay iş seyahatlerine çıkabilir. Yurt dışı ile bağlantılı iş olan kovalar ya da yurt dışı ile iş yapmak isteyen kovalar. Yurt dışı seyahati gündeminizde olabilir. Sevgili kovalar, maddi durumunuzu düzeltip bol kazanç elde etmek için sınav gibi girişimleriniz, ataklarınız olacak.
Hem evde hem işte, mesleki konularda sabırlı olun. Hayatımızdaki sınava hazır olun. Önünüze çıkan fırsatları değerlendirip kendinizi bir kez daha ispat edeceksiniz. Bol kazanç için istekli olun, cesur olun, atak olun, girişken olun. Sonu güzel bitecek çünkü. Dinlenmek için hayaller kurarken bir taraftan da çalışma arzunuz büyük olacak. Sevgili kovalar, ay sonuna yakın beklenmedik tartışmaların ortasında kalabilirsiniz. Ani sinir atakları geçirerek bu tartışmalar evde ise evden ayrılıp, iş yerinde ise aniden istifa edebilirsiniz bu sinir atakları sebebiyle. Bu sebeple sakin olmalısınız. Bu önerimi ciddiye alın. Sizlere neden öneride bulunuyorum? Sizler kötüye hazırlıklı olmanız için. Bir önemli konu da ayın on yedisinden sonra risk almanız gereken durumlar gelişebilir. Burada da dikkatli olun. Ekim ayı kovalar için parasal konuların önemli olduğu bir dönem. Öyle bir dönem olacak. Gelir ve giderlerinizi gözden geçireceksiniz. Daha tasarruflu olmanız için çaba sarf edeceksiniz. Önünüze özgüveninizi arttıracak fırsatlar çıkacak. O fırsatları değerlendireceksiniz. Sevgili kovalar, daha önce denediğiniz fakat yapmakta zorlandığınız, sonradan da ben bunu yapamam dediğiniz konuları uğraşarak, çalışarak, öğrenerek başaracaksınız. Bundan da kendinize kazanç kapısı elde edeceksiniz. Tabii her zaman olduğu gibi kararlı yapınızı, öğrenmek isteğinizi kıskananlar olacak bu çalışmalarınızı. Bence bu ay bol bol nazar duası okuyun. Nazarınız bol olacak. Mesleki hatalar yaşasanız da, sorunlar yaşasanız da sabırlı olmalısınız. Bu ay Ebced'de çıkan sizin başarılı olacağınız. Her konuda zamanınızı, bilginizi ispat edeceksiniz. Sevgili kovalar, sevgilisi olan kovalar, sık sık darılmalar, ayrılmalar, tekrar barışmalar, istikrarsız bir beraberliği sonlandıracak kişi siz olacaksınız. Fakat üzülmeyin. Sizin için güzel bir başlangıç var. O kişiyle geçirdiğiniz vaktinize bile acıyacaksınız. Bazı evli kovalar, evinizde önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Bazı çocuklu kovalar da çocukları ile ilgili kararlar almak isteyecekler. Önerim, çocukla ilgili kararlarınıza ailenizi de dahil edin. Ve bazılarınız çocuklarının rahatsızlığı ile ilgili Bir kısmı da tahsiliyle ilgili yardım almak zorunda kalacaklar. Bekar kovalar, hiç beklemediğiniz bir zamanda ilginç evlilik teklifi alacaksınız. Bekarların bir kısmı da görücü usulü istemeye şahit olacak. Bu konuda sizi ikna etmek güç olsa da Ebced'de sizin için çıkan hayırlı bir evlilik olacağı. Bir kısım bekar kovalar, yaşları otuz beş ile kırk beş arası olanlar, özellikle Ebced'de sizin için baktım. Çünkü bana çok yazar yazan var. Bu yaş aralığında evlenmiş, ayrılmış ya da hiç evlenmemiş, kısmetlerini devamlı geri çevirmiş, evlenince bir türlü mutlu olamamış kovalar. Size bu ay çok güzel vefk hazırladım. Sizin yapacağınız sadece bu vefkin etrafına isminizi yazmak olacak. Vereceğim duaları da okuyacaksınız. Birçoğunuzda nazar, birçoğunuzda istila, bir kısmınızda da sağlıksal problem görüldü. Allah'ın izniyle bu ay bunu uygulayacağız. Ve sizden güzel dönüşümler göreceğime inanıyorum. Bununla ilgili yazarsınız bana. Sevgili kovalar, bu aydan itibaren sevilmeye her zamankinden daha çok ihtiyacınız olduğunu hissedeceksiniz. Sevgili dostlarım, lütfen emeğimin karşılığında beğeni yapın, abone olun ve hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın sevgili dostlarım.